Yayına başladı, evet.
Başla diyorum yayına. Başladı herhalde. Evet, bugün hem bu oyunu oynayacağız hem de hikaye oyunu var bir tane. Hikaye oyunu bulup oynayacağız. Değişik.
Açılmadı gibi.
Açılır birazdan. Bende açıldı gözüküyor.
Bakayım bir çık gir yapayım YouTube'a. Evet, başladık.
Tamam. Şöyle gelişmemiz lazım arkadaşlar.
Ben Revit yaptım.
Niye la?
Yapabiliyordum.
Rebirth yapmak işe yarar mı?
Arkadaşlar, takipçimiz geldi oyuna ya direkt. On.
Evet.
Selam Baki.
Selam. Kaç rebirth'im var?
Bir.
Benim de. Sen neredesin oğlum?
Sen itmeye gidiyorum ben.
Lan yüz, tamam, biz de girelim.
Oha, efektler çok iyi.
Bakayım. Uy. Durdurdum.
Ben de.
Rebirth mi attın?
Yok, durdurdum.
Kalk. Anlık izleyici iki kişi var şu an izleyen. Aa, canlı yayın ismini şey ayarlamayı unuttum. Dur düzenli. Düzenlendi mi?
Aha. Yok. Şu an bakayım.
İsim. İsim değiştirdim sen.
Ha, Simulator ve hikaye oyun.
Aynen.
seksen beş açalım şunu.
Aa benim çarık varmış iki tane.
Aç bakalım. Gene durdurduk.
yüz otuz şeyim oldu.
Tren durdurma animasyonu çok iyi.
Oy. Ben Rabbit mi yapsam? Hadi Rabbit yaptım ben.
Şöyle bakalım. Oha, bu paralar ne? Rebirth yapınca güç sıfırlanıyor mu? Ne işe yarıyor Rebirth yapınca? Ha.
Daha hızlı arttırıyor şeyi. Gücünü. Ördek geldi bir de.
Bana da ördek geldi. Ben başka rebirth yapmamayı düşünüyorum ya.
Kendim bilirsin.
Kaslanıyoruz arkadaşlar.
Efekt diye bir şey de var.
Nerede? Ha?
Ulan bende kas çıkmaya başladı. Bana gel.
Neredesin?
Ay bu ne böyle? Eh.
İn bakayım şeyden.
Görmüyor musun üstümde bak. Aa lan gücüm gitti ya. O petler senin mi?
Hayır. Efekt diye bir şey varmış lan harbi.
Kanka bin olunca bin olunca çok kötü çıkıyor kasların. Ay.
Şunu alsak mı? Aldım. Arkadaşlar bu ne cidden?
Nasıl aldın lan? Bir şey mi vardı? Bak ha bana bak. Iy,
Bana bak.
iy, üstüme bak. Iy.
Ha.
Hadi döndürelim hemen. İyi, güzel. Kanka kaslarımız çok kötü şu an ya.
Ana.
Ne oldu?
Ben büyük şehire gidebilirim ama seni bekleyeceğim.
Nasıl gidiyorsun lan?
yüz elli şeye, yüz elli, yüz elli varsa gidersin.
Ha?
Kazanma.
Tamam. Gidelim o zaman birazdan beraber.
Seni bekleyeceğim ben.
Tamam. Dur dur dur.
Kimse yok ya.
Vin, Vince'in kaç senin? Gel gidem.
yüz elli altı.
Şehre gel gidem. Hadi. Nereden gidiyoruz? Seyahat. Ha. Tamam.
Yolda seyahat.
Geldik. Ay.
Koşarken nasıl kas yapabilir bir insan ya?
Değişik o biraz. Hatta bayağı değişik. Şunu alsam mı?
Senin kaç kasın var lan?
Bayağı fazla. Metro tren duralım.
Yayının tadı yok ya.
Aynen.
Neyse bekleyelim bakalım.
Birazdan hikaye oyunu geçeriz. Sen Rebirth mi atıyorsun?
Yo.
Oha, bunu durdurmak zormuş. Aa, bayağı durdurmak zordu kanka.
Kanka rebirth mi yaptın? Şey, gücün gitmiş.
Şey aldım, cilt aldım.
Cilt. Ahşaba mı geçtin?
Evet.
Oha.
Bak sende iksir falan mı var?
Yo, iksir ben hiç kullanmadım. Hemen gelelim. Geliyor. Geliyor. Tutmam lazım. Durdurdum.
Aga sen çok şanslısın. Sana Gasuo gelmiş şeyden.
Gasuo ne? Neyden kanka?
Kanka, Petten dolayı bayağı gelişmiş insan. Gasuan var ya.
Daha yeni aldım.
Nasıl kanka? İki tane Gasuan var ama.
O benim değil kanka. Benim başka bir adam daha var burada. Ben daha Gasuo'yu yeni aldım. Sen de mi aldın?
Ben niye yeni aldım?
otuz x veriyor hatta daha yeni. Diğer adaya geçebiliyor mu? Ben geçemiyorum.
Ben de geçemiyorum.
Oha lan, bir sonraki şey iki yüz elli k.
Lan
Ne oldu? Ne oldu?
bin beş yüz on iki galibiyet mi? Aha, biraz fazla değil mi? Gücün kaç senin ki?
Oha. üç bin dört
Diğer yerdeki yumurta daha değerli değil mi oğlum?
üç bin dört yüz elli altı şey kazandım. Metro yumurtası elli. Açalım.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika ya. Bir sonraki haritadaki şey daha pahalı. Evet. Bir önceki haritaya gel abi.
Oraya oraya mı gideceksin?
Evet.
Harbi lan.
Lekelenmiş yumurta daha pahalı.
Kaç?
seksen.
Daha iyidir lan.
Dalmasyon geldi bana. Ördek. Ayı.
Tüm parayı basacağım ben bunu.
Sana gene iyi bir şey çıkacak bence.
De. En fazla beş x veren geldi kanka. Şey var mı? Şey mantığı var mı? Yokmuş ya.
Ne mantığı?
Hani şey yaparsın ya.
Ne yaparsın?
Ya of nasıl denir ya? Hmm, ne bileyim.
<laughs> Çok iyiye benziyor ha, şu da. Bu ne? Ha. Kanka bir sonraki yere giden mi?
Sen Rabbit mi yaptın?
Hayır.
Niye sulandı?
Sıfırlanmadı. Giden mi hadi?
Bekle. Hadi gidelim.
Ben gittim.
Oo para yetmiyormuş la benim, dur.
Lan ben gittim.
Bir kere daha yenmem lazım.
Burası son arena mı? Arena mı? Oha, daha çok var.
Aga yine gelemiyorum ya.
Nasıl lan? Buranın treni daha bir değişiktir la. Denesem mi? Deneyeyim bakalım. Oha, korna çalıyor. Lan burada okul otobüsü geliyor. Bu ne? Kanka aşırı zor. Durmuyor. Daha yeni durdu. Çok zordu arkadaşlar ya. kırk K mı? Burada yumurta açmak kırk K para kanka. Hoş geldiniz. kırk K çok pahalı lan.
Şunu şey yapalım. Ben bir kere daha... Kanka treni durdurmayı, okul otobüsünü durdurmayı denesene. Aşırı zor.
Rebirth yaptım ben, dur.
Oğlum niye rebirth yaptın la? Bence bence şu çok işe yaramaz.
Bence işe
Ama yaraya da verir. Yaraladı, yaradı mı lan? Kanka yaradı mı yoksa?
ben mızık kasıyorum abla.
Bir tane aç.
Sen burada saniyede kaç alıyorsun?
Bakayım.
Yazıyor ya kanka orada.
dört bin beş yüz on iki.
Nasıl oğlum?
Sen?
Aa, petten daha iyiymiş.
Sen?
iki bin yedi yüz altı alıyorum ben.
Demek ki rebirth atsam daha iyi alacağım. Artık bir trenin durdurmayı denesene.
Dur bir pet açmaya gidiyorum.
Ne çıktı?
Ne bileyim. Açıyorum öyle.
Tilki kötüymüş lan.
Hep de ördek geliyor. Bu ne ya? Aa, ne şanssızım.
Sen gidip oradan mı açıyorsun?
Nereden açayım? Bu seksen veriyor. E, orada şey bin beş yüz istemiyor mu?
dört yüz istiyordu herhalde.
Oğlum söylesene.
Ha, pardon, kırk K istiyordu.
İyi bir şey yapmışım.
Ya da şöyle yapacağım. Geçeceğim arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir şey yapacağım.
Rebirth yapmışım.
Aynen.
Artık beş bin yetmiş altı geliyor bana sana.
Aa, üç bin otuz altı geliyor.
Hmm. Hikaye oyuna geçen mi?
Bekle. Durdurmaya çalışıyorum.
Neyi?
Otobüsü.
Ha. Zor mu?
Yeşil yerde durdurdum.
İyi. Ne çıktı?
Yalıt. yüzde on dokuz şansı.
Oha.
Çavurum.
Kaç veriyor?
Ne?
Kaç veriyor? Sa-
Biri yedi x, biri şey yalıt on sekiz on veriyor.
Oha. Saniyede kaç kazanıyor?
Sonra da üç bin altı yüz otuz oldu.
Ay.
Rebitim az galiba o yüzden.
Bundan sonra başka rebirth yok herhalde. Atacağım mı rebirth?
Bilmem.
Atmışsın bile. Hadi değiştirem oyun.
Biraz duraydık oğlum. Zaten bir kişi oynuyor. İzliyor. Biraz durak.
Niye oğlum?
Bakın çıkıp ne yapacağız?
Hikaye oyuna gireriz.
Baki no yazıyor. Baki neye no? Anlamadım.
Yalıt çıktı bana da.
Çıkmayın diyor Baki.
Ha.
Kaçta bitsin Kayra?
Saniyede kaç kazanıyor şu an?
üç bin dokuz yüz altmış kaçta bitsin?
Ne? Kaçta biz?
Kaç bitsin?
Ne?
Kaç bitsin?
Dört.
Nasıl oğlum?
Baya.
Sen?
Ben yedi şey,
Ne?
yedi.
yedi rebirsin.
Evet.
Oha. Kaç kazanıyorsun saniyede?
üç bin dokuz yüz altmış
Serverda sadece üç kişiyiz lan.
daha güzel.
Kanka zombili şeye mi geçtin? He. Ha.
Ne?
La. Vücutlardan neye geçtin lan?
Lastik.
Ben de ondayım herhalde. Aynen ben de oynayayım. Ondaymış. Tut, bakalım nerede tutacağız. Oha yüz elli üç K. Gene mi rebirth attın?
Evet.
Kaç verece verecek acaba saniyede?
dört bin dokuz yüz elli veriyor.
Hayır, bu yerde, en son yerde.
Tam dört bin dokuz yüz elli.
Ha. Gel hala az lan benden. Kanka direkt bence yayını bitirelim. Saat bayağı geç oldu. Zaten hiç kimse izlemiyor.
Yani. Bitirem yayın hadi.
Aynen şu bir milyon olayım. Bir dakika az kaldı. Tamam oldum. Gel şuradan tutalım hatta bunu. Aynı parayı verdi. Açam. Tilki çıkıp duruyor ya.
Yalıt çıktı. Tamam gel bitiriyorum. Bir tane daha yalıt çıktı. Gel.
Dur ben de açacağım.
Açamazsın ki.
Ne geldi la? Ya öf, penguen geldi.
Hadi gel.
Evet.
Evet, bir canlı yayının <laughs> sonuna geldik. Görüşürüz.